Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte Lunar güncellemesine bakacağız arkadaşlar. Yani PK XD'ye yeni gelen Lunar güncellemesi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Aslında ben baktım diğer bütün yani hiçbir YouTuber'da yok da arkadaşlar, Türk olanlarda, yabancılarda videolar yüklemişler ama Türkiye'den hiç kimse video yüklemedi arkadaşlar ve ben ilk video yükleyen olacağım galiba YouTuber'lar arasından, tam bilmiyorum. Yani ya da bir ikinci olabilir, ikinci, üçüncü de olabilirim. Evet arkadaşlar, güncellemeyi çok merak ediyorum. Nasıl bir güncelleme diye. Bakalım arkadaşlar. Bu güncellemeye Nimda'nın güncellemesi diyorlardı ama hiç benzemiyor arkadaşlar. <laughs> Ben yani yabancı YouTuber'ların videolarını da izledim. Nimda'nın güncellemesinde arkada taşlar falan var diyorlar ama yok arkadaşlar. Yani Nimda'nın fotoğraflarındaki şeyler yok. Düşünüyorum ki arkadaşlar Nimda yani yöneticilerin oyun daha önde. Mesela biz cadılar, mesela örneğin arkadaşlar biz bir güncelleme bekliyoruz. Rastgele atıyorum arkadaşlar. Cadılar Bayramı'nı bekliyoruz. Onlar da Cadılar Bayramı'nda güncelleme yani gelmiş. Onlar yaptığı için her zaman yapabiliyorlar yani istedikleri şey arkadaşlar. Sizce çok güzel değil mi? Ve creator olmak istiyorum arkadaşlar. Ama 18 yaştan altı olmuyormuş. Yani creator aslında yönetici demek ama tam bilmiyorum arkadaşlar nasıl olunuyor. Evet arkadaşlar, Hero Game TV kanalından da görmüştüm. Ne? 13, 12 elmas var arkadaşlar. Umarım şansım, lütfen Allah'ım, lütfen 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 en çoğu gelsin, lütfen lütfen. Oley! 12 elmas arkadaşlar, çok güzel bu şey. Şu anlık erteleyeceğim arkadaşlar. Yine internetim gitmesin. İnternet gittiği için yapmıştım. Arkadaşlar kısacası Lunar güncellemesi Çinliler ya da Japonlar, tam bilmiyorum arkadaşlar. İşte bakalım güncellemeye. Çinliler ya da Japonlar arkadaşlar yılbaşını 1 Şubat'ta kutluyorlar. Aslında daha 2-3 gün falan kaldı da arkadaşlar. Ya da tam bilmiyorum. 1-2 günde olabilir. Ama arkadaşlar yine de erkenden yüklemişler. Uuu, çok güzel. Haftalık çark. Avatar ve ev özleştirme. Oo, arkadaşlar bunlar çok güzel kedili şeyler. Oo, arkadaşlar şunları gördünüz mü? Çok şıklar. Alalım parayı.
Evet arkadaşlar, güncellemeyi nasıl bir şey olduğunu aslında video çekmeme de gerek yok. Buradan okuyup bakabilirsiniz ama yine de çekiyorum. Sürpriz kutuları da size göstermek için arkadaşlar. Christina diye bir kız var. Evet arkadaşlar, zenginler var. Az önce giremedim galiba zenginlerin olduğu için. YouTuber'lar arkadaşlar, YouTuber görürseniz normal. Çünkü daha Türk YouTuber'lar videolarını çekmediler ya da şu an çekiyorlar. Emin değilim. Evet arkadaşlar, birinci sürpriz kutu burada. Güncellemeyi keşfetmeden sürpriz kutuyu keşfettik. Farkında mısınız arkadaşlar? Çok garip. Aa, arkadaşlar fakir biri o şeyi almış. İnanmıyorum. Aslında paralı da olabilir. Yani direkt para verip alabiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl bir güncelleme. Bir bakmamız lazım. Evet, ağaçlar. Tamam. Bakalım. Evet, böyle bir bank var. Tamam. Evet arkadaşlar, buna bakalım. Bu ne? Aa, bu ne? Ejderha çok garipmiş. Arkadaşlar çok garip şeyler var. <gasps> Arkadaşlar bu şey değil mi? Hoverboard yarışı mı? Çok garipmiş arkadaşlar. Bakalım. Nasıl bir yarışmış acaba? Merak ediyorum arkadaşlar. Bir deneyelim arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Ayağımdaki şeyi gördünüz mü? Arkadaşlar bu ilk denemem. Kaybedebilirim. Ondan dolayı <laughs> önemli değil. Ve biraz yavaş gidiyor sanki arkadaşlar bu. Ya da ben mi oynatmayı bilmiyorum. Daha yeni ilk oyunum olduğu için arkadaşlar garip olabilir. Evet arkadaşlar. Woohoo, çok güzel. Woohoo, çok iyi. Bay bay küçük kız. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bu güncellemeyi sevdim. Aslında Çinliler bize korona bulaştıranlar. Birazcık onlara karşı ürküyorum. Neyse arkadaşlar. Evet ama bu güncelleme çok garip arkadaşlar. Çinlilerle hiç alakası yok. Çinlilerle böyle uçan şeyler mi var anlamıyorum. <laughs> Aslında Çinli güncellemesinde Çinli kıyafetleri de olması lazım. Japonların da var. Böyle ilkbaharda böyle pembe bir çiçek var arkadaşlar. Onlar böyle saçlarını kalem takmalar falan, bunlar hep Japonlarda oluyor. Ama hiç para vermedi arkadaşlar. Uhu, çok kötü. Galiba süreyi aştım. Evet arkadaşlar. Uhu. Ay bunlar ne kadar. Evet. Çok gecikti para ama. Aa, arkadaşlar bakalım. Ya elmas arkadaşlar. Arkadaşlar herkes paralı, elmaslı. Her şey paralı ve elmaslı. Bunu anlamıyorum. Bir kere de paralı ve elmaslı olmasa.
Arkadaşlar ben biriktirip su kaplana paket kıyafetini alabilirim istersem. Arkadaşlar ama almıyorum. Alamam. Yani biriktirmem lazım arkadaşlar. Ben hedeflerim var arkadaşlar. Ben 1000 elmas falan yapacağım. Sonra ardından her şeyi alabilirim arkadaşlar. Bunu da alabilirim istersem. Bunların hepsini de alabilirim. Ama biriktirmem lazım. Ama biriktirmek çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bunu diyenlere haklısınız. Ben yani tam bilmiyorum ama beklemeyi bilmiyorum. Yani beklemeyi bilsem de. Aa, arkadaşlar bu çok tatlı. Uyumlu bahçe. Bereketli bahçe mi? <laughs> Arkadaşlar şu bereketli bahçe aşırı komik. Uyumlu set. Arkadaşlar şu bankı biz görmüştük. Aa, bereketli setin içinde panda var arkadaşlar. Çok tatlı. Çinliler pandaları seviyor mu anlamadım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar biz buralara baktık hep, üzgünüm. Güncellemeyi keşfedelim biraz daha. Evet arkadaşlar sürpriz kutuyu şurada görmüştük. Arkadaşlar bu şeyleri nasıl Ay, yılbaşı güncellemesinden. Ah. Arkadaşlar ben kıyafet geldi mi onu anlamadım. Hiçbir şey gelmedi. Evet arkadaşlar şuradan bir ödül de geldi. O arkadaşlar hepsini nasıl bitirdim? İnanabiliyor musunuz? 3 tane ödül geldi. Oo arkadaşlar. Ne arkadaşlar? Ha, etkinlikmiş. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? 1000 tane geldi bana şu an. Ben inanmıyorum kendime. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi avatar eşyalarına bakacağız. Yeni kaplan falan gelecek diyorlardı da göremedim arkadaşlar. Bakalım Çinli kıyafeti umarım gelmiştir. Heyecanlıyım bunun için. <gasps> Hayır. Arkadaşlar bu güncellemede kıyafet olmazsa sıkıcı olabilir. Yılbaşında kıyafet vardı, etkinlik vardı, oyun vardı. Burada bir tek mini oyun var. Yani birkaç tane oyun var. Arkadaşlar Ponçik Play. Dördüncü sürpriz kutu Cappy Power'daki ben çekecektim de arkadaşlar. Tam şu pizzacının üstünde. Güncellemezseniz arkadaşlar oyunu. Bazılarında oyun açılmıyor ama oyun açılanlar için şu pizzacının tepesinde pizza işaretinin arkasında bir tane sürpriz kutu var arkadaşlar. Ben şu an gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şuraya çıkayım. Ah evet. Arkadaşlar şurada pizza işareti var. Pizzacının tepesindeki. Pizza işaretinin orada arkadaşlar. Tam şurada arkadaşlar bir sürpriz kutu var. Ve arkadaşlar bunlar toplanıyor mu? Arkadaşlar bunlar toplanıyormuş. Siz bunları toplayabilirsiniz isterseniz. Ben de alacağım bakayım. Ay, bu alınıyor mu? Alo. Ay, bunlar alınmıyor. Neyse arkadaşlar işte böyle bunları toplayabiliyormuşuz. Anlamadım nedenini.
Çok garip bir güncelleme arkadaşlar. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar garip ki arkadaşlar. Ve sürekli şu adı bilinmez olan, şurada adı neydi arkadaşlar? Şuradaki bir şeyin, ah, internet kesildi. Az önceki gördüğünüz şeyin tepesinde oluyor hep sürpriz kutular arkadaşlar. Anlayamıyorum. Bir dakika arkadaşlar, hemen hemen bunu yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Evet arkadaşlar, evimi değiştireceğim. Ya arkadaşlar, kopyacı. Arkadaşlar ben geç aldığımın farkındayım bu eve. Ve biraz üzgünüm de. Arkadaşlar aslında ben bir önceki videomda bu bug'ı göstermiştim. Kısacası bir kişi daha lazım bunun için arkadaşlar. Yani bir önceki videoda anlatamadıysam haklısınız. Bakın arkadaşlar, sallanıyorum. Şimdi böyle havaya kalktım. O anda bu hareketi yapacağız ve arkasına üstünden geçeceğiz ama. Böyle yandan falan geçmek olmuyor arkadaşlar. Öyle yapacaksınız. Ardından tabii şu duşun içinde oluyorsunuz arkadaşlar. Duşun içinde olduğunuz zaman da yani arada sıkışmış oluyorsunuz, çıkamıyorsunuz ama ben de burada siz de şu karşı ışınlanma yerinde evden çıkmak birkaç tane ev işareti var. Evet arkadaşlar, kuzenim Bengisu ablam geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar Çin burcum fare, Çin burcum öküz. <laughs> Öküz. <laughs> Evet arkadaşlar, kuzenimle deniyoruz. Ağlıyorum arkadaşlar kuzenim gelsin diye. Kuzenim Bengisu'yu tanıyorsunuz yani videolarından. Bir iki tane videomda o da göründü. Hadi abla çık. Evet arkadaşlar, şimdi otur diyeceğim. Evet arkadaşlar. Evime gelecek ablam. Bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle içecek size. Evet arkadaşlar, gördünüz mü az önce? Videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Havada kaldım, burada sıkıştım.
Aa, arkadaşlar. Aa, çıkamıyorum. Arkadaşlar siz çıkamazsınız. Gördüğünüz gibi ay, işte arkadaşlar burada sıkıştım. Çıkabilirim de aslında biraz zor. Ay. Arkadaşlar çıkamıyorum. Gördüğünüz gibi. Oo. Evet arkadaşlar aslında çıkma yöntemi var. Siz böyle az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi nasıl çıkacağım? Evimi düzenleyeceğim arkadaşlar. Yoksa çıkamıyorsunuz evden. <laughs> Çok garip değil mi? Bence de. Ah, şarkı söylüyorum. Evet arkadaşlar şimdi şunu düzenleyelim be. Ah, neredeydi o? Ay evimin dışına gittim. Ah, üst kata. Evet arkadaşlar şimdi bunu böyle koyalım. Evet arkadaşlar şimdi ay neyse. Evet arkadaşlar Cappy Power güncellemesindeki ben bu dansa bayıldım arkadaşlar. Du di du di di. Bu arada arkadaşlar yeni kod geçerli olmadıysa üzgünüm. Benim Bengisu diye kuzenim var. Onda da geçerli olmadı. Süresini bitirmiş yani. Süresi biteceği anda yapmış arkadaşlar. Yani kullanmış kodu. Ondan dolayı kötü oldu. Evet arkadaşlar. Kuzenim orada arkadaşlar. Beni takip edecek şimdi gelir. Evet arkadaşlar bakalım. Yadılar Bayramı diyecektim. Arkadaşlar şu sürpriz kutulardan geliyor. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok sevdim. Benim bir arkadaşımla oynuyorduk bundan. Arkadaşlar. Ben şu Cappy Power güncellemesi sürpriz kutu ve şu da çok güzel arkadaşlar. Ben bir yıldızım. Evet arkadaşlar Bengisu ablamın evi nerede bakalım. Arkadaşlar bir anda ablam oyuna girdi, ben anlamadım. Evet arkadaşlar şurada Bengisu diye. Şimdi arkadaşlar du di du du du. Arkadaşlar size özel duyuru videosu yapacağım. Çok üzücü bir haberim var ama videoya saklayayım arkadaşlar. Bu videoyu da izleyin arkadaşlar. Lunar güncellemesini keşfediyoruz. Çok güzel bir güncelleme. Dari dari dati bari bari bum bum bam bim bam birim bari babi vula vula vi. <laughs> Arkadaşlar çok komiyim. Ablamı yeniyorum. Arkadaşlar ben kuzenime abla diyorum ama ya Bengisu abla önüme geçti ya.
Ya Bengisu ablam çok hızlı arkadaşlar. Woo, önüne geçtim. Evet arkadaşlar. Woohoo! Hadi başlayalım. Kuzenim Bengisu ablam beni yeniyor arkadaşlar. Oh, kaybettim bile. Arkadaşlar beni bekleyin. Abla beni bekliyor. <laughs> Beklemiyor tabii. Çünkü yarıştayız arkadaşlar. Ondan dolayı bekleyemez. Normalde bekler beni. Bengisu ablam benden 2-3 yaş, 3 yaş büyük arkadaşlar. Kuzenim ama abla diyorum zaten büyük olduğu için. Küçük olsaydı abla demezdim. Kardeşim falan derdim ama ablam gibi cidden arkadaşlar. Çok seviyorum. En sevdiğim kuzenim. Ay, geciktim. Ablam kazandı arkadaşlar. Kaybettim. Önemli değil arkadaşlar. Ben şeye bakmıyorum. Bengisu ben kaçıncıyım? <gasps> 8. İnanmıyorum. Arkadaşlar. Çok kötü. Üzgün dans ediyorum. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar size deniz göl bug'ını da bir sonraki videomda ya da başka videomda göstereceğim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Çok uzun bir video oldu, üzgünüm. Bay bay arkadaşlar.